Genç bir kadını tecrübeli bir erkeğe çeken o görünmez kuvvet nedir? Sadece özgüven mi yoksa yılların getirdiği o karizmatik bilgelik mi? Elbette bunlar yardımcı olabilir ama asıl mesele çok daha derinde yatıyor. Genç kadınların aradığı iltifatlardan ya da sosyal statüden çok öte bir bağdır. Onlar sadece etkilenmek istemezler, anlaşılmak isterler. Çünkü pek çoğu hayatlarının dönüm noktalarında kendilerini keşfetme yolculuğundalar. Bir kariyer inşa ediyor, hayallerinin peşinden koşuyor, adeta kim olacaklarının eşiğinde duruyorlar. Bu kritik süreçte onlara sürekli bir şeyler kanıtlamaya çalışan birine değil, onları tam anlamıyla gören birine ihtiyaç duyarlar. Seslerine, sezgilerine, bağımsızlıklarına ve en önemlisi kalplerine saygı duyan birine. Eğer kendinizi acaba benden ne duymak istiyor diye düşünürken bulduysanız, ezberlenmiş klişeler yerine derinlemesine ve dürüst bir bağ kurmak isteyen bir erkek olarak doğru yerdesiniz. Bugün genç kadınların tecrübeli erkeklerden gizlice duymayı arzuladığı, zamansız psikoloji ve stoacı bilgelikle harmanlanmış 5 ifadeyi keşfedeceğiz. Unutmayın, bu bir senaryo değil. Kendinizi ifade etmenin, güç, dinginlik ve duygusal derinlikle konuşmanın, hissetmenin ve bağlantı kurmanın yepyeni bir yolu. Hadi başlayalım. Birinci bakış açına değer veriyorum. Küçük gibi görünen ama derinden yankılanan bir ifadeyle başlıyoruz. Bakış açına değer veriyorum. Şimdi bir an durun ve bu 5 kelimenin ağırlığını hissedin. Hızla akıp giden, herkesin yüksek sesle konuştuğu ve çoğunlukla sadece cevap vermek için dinlediği bir dünyada bu cümleler karanlıkta uzanan sıcak bir el gibi hissettirebilir. Birçok genç kadın hayatını duyulmamış hissederek geçirir. Bu net konuşmadıkları için değil, özellikle daha tecrübeli seslerin onları sık sık ciddiye almaması yüzündendir. Onlara çoğu zaman anlamak için çok genç, haklı olmak için çok idealist ya da bilge olmak için fazla duygusal oldukları söylenir. Ama gözlerinin içine bakıp samimiyetle bakış açına değer veriyorum dediğinizde ona adeta şunu söylersiniz: senin zihnini görüyorum ve bu benim için önemli. Bu nadir bir durumdur, hatta radikal ve gerçek bağlantı işte tam da burada başlar. Stoacı filozof Epiktetos bilgece şöyle demişti: İki kulağımız ve bir ağzımız var. Böylece konuştuğumuzun iki katı kadar dinleyebiliriz.
Bu sadece bir iletişim tavsiyesi değildi. Bizi alçak gönüllülüğe çağırıyordu. Tüm cevaplara ben sahip değilim ve senden öğrenmek istiyorum diyebilme cesaretine. Düşünün, ona göre sadece tecrübeli olmakla kalmıyorsunuz, aynı zamanda dinlemeye ve öğrenmeye isteklisiniz. Ve bu her şeyi değiştirir. Size küçük bir hikaye anlatayım. Marcus isminde bir adam hayal edin. Evet, Marcus Aurelius'tan ilhamla bu adı taşıyor. Genç partneri Sofia ile oturuyorlar. Sofia kendi işini kurma hayalinden bahsediyor. Heyecanlı ama aynı zamanda gergin. İnsanların onu ciddiye alıp almayacağından, çok genç ya da deneyimsiz olup olmadığından emin değil. Marcus şimdi ona tavsiyeler verebilirdi. Ne yapması gerektiğini söyleyebilirdi. Ama onun yerine sadece dinliyor, ona alan açıyor. Sonra nazikçe ve içtenlikle şöyle diyor. Sofia, bakış açına değer veriyorum. Fikirlerin harika, gözlerimi hiç beklemediğim şekillerde açtın. Hepsi bu. Tavsiye yok, düzeltme yok. Sadece derin bir saygı. Ve o anda duygusal bir yakınlık filizleniyor. Çünkü Marcus onu sadece duymadı, onu anladı. Bu yüzden bir dahaki sefere o size açıldığında durun. Gözlerinin içine bakın. Sadece cevap vermek için değil, gerçekten anlamak için dinleyin. Sözlerine, sesinin tonuna, kalbindeki hislere odaklanın. Önemsediğinizi gösteren sorular sorun. Ve o an gerçek hissettirdiğinde fısıltıyla ya da kararlı bir sesle şunu söyleyin. Bakış açına değer veriyorum. Gerçekten içten söyleyin. Bırakın bu sözler içine işlesin, hissetsin. Çünkü kalıcı aşk, dinleyen aşktır. Gelişen ilişkiler sadece çekicilik üzerine değil, karşılıklı saygı ve duygusal varoluş üzerine kuruludur. Devam edelim, bir sonraki ifade doğrudan bu güzelliğe dayanıyor. İkinci, hırsına hayranım. Gerçekten dinlemeyi ve onun bakış açısına değer vermeyi öğrendikten sonra bir sonraki adım onun içindeki ateşi fark etmektir. Çünkü günümüz genç kadınlarının çoğu sadece kim olduklarını anlamaya çalışmıyor. Bir şeyler inşa ediyor, yaratıyor, eski kalıpları kırıyor, riskler alıyor ve sahip oldukları her şeyle hayallerinin peşinden koşuyorlar. Bu yolculuk heyecan verici olsa da aynı zamanda yalnızlaştırıcı olabilir. Kendine şüphe duyduğu gecelerle ve gerçekten bunu yapabilecek kadar iyi miyim gibi sessiz sorularla doludur.
İşte bu yüzden bir sonraki cümle muazzam bir güce sahiptir. Hırsına hayranım. Bu, tutkulu olduğunda ne kadar tatlısın ya da ne kadar güzelsin bebeğim gibi yüzeysel bir iltifat değildir. Hayır, bu çok daha derindir. Bu, onun seçtiği yola zorlu da olsa duyulan bir saygıdır. Büyük Romalı Stoacı Seneca bir keresinde şöyle demişti. Zor olduğu için cesaret edemiyoruz. Cesaret edemediğimiz için zor oluyorlar. Hırs tam da budur. Denemeye cesaret etmek, bilinmeyene adım atmak, dünyanın henüz görmediği, sadece onun kalbinde yaşayan bir şeyi yaratmak. Yani hırsına hayranım dediğinizde sadece destek vermiyorsunuz, onun cesaretini onurlandırıyorsunuz. Ona şunu söylüyorsunuz. Ne kadar çok çalıştığını görüyorum ve inşa ettiğin şeye tüm kalbimle inanıyorum. Bunu bir hikayeyle canlandırayım. Emma, 20'li yaşlarının sonlarında hırslı, yaratıcı ve iyi kalpli bir genç kadın. Gençlerin ruh sağlığı için kar amacı gütmeyen bir kuruluş kuruyor. Bitkin düşmüş, maddi sıkıntılar yaşıyor, üzerindeki baskı gerçek ve şüpheler onu ele geçiriyor. Eşi Seneca, sakin, ayakları yere basan, tecrübeli bir adam, bir gece kanepede yanına oturuyor. Ona rahatlamasını söylemiyor, hızlı çözümler sunmuyor. Sadece şunu söylüyor. Emma, hırsına hayranım. İnşa ettiğin şey cesurca ve bilmeni istiyorum ki ne kadar çok çalıştığını görüyorum. Sana inanıyorum. Ve o anda Emma'nın omuzları gevşer, gözleri dolar. Çünkü görüldüğünü hisseder. Sadece bir kadın olarak değil, bir savaşçı olarak. Bırakın hayranlık, egonun önüne geçsin. Kolayca rekabet tuzağına düşebilir. Onun azminin sizi daha az önemli hissettirdiğini düşünebilirsiniz. Ancak stoacılık bize farklı bir yol öğretir. Ayakları yere basan bir adam, başkalarının gücünü kontrol etmeye gerek duymadan kutlar. Bu yüzden hayallerini paylaştığında ona yaslanın. Sorular sorun, gerçek ilgi gösterin. Çünkü bunu yapmanız gerektiği için değil, onun yolculuğuna saygı duyduğunuz için. Ve doğru an geldiğinde bu sözleri söyleyin, hırsına hayranım. Somut olun, samimi olun. Ona sizi neyin motive ettiğini söyleyin. Çünkü sadece onu yükseltmekle kalmıyor. Aynı zamanda sizi de yükseltiyor. Size amaç odaklı yaşamanın, anlamlı bir şeyin peşinden gitmenin ve cesur olmanın ne demek olduğunu hatırlatır. Ve bu gerçekten de karşılıklı bir bağın armağanıdır. Birbirinin gölgesinde değil, birbirinin ışığında büyüyen iki insan. Üçüncü, enerjini takdir ediyorum.
Şimdiye kadar onun zihnine değer vermekten ve azmini onurlandırmaktan bahsettik. Şimdi daha incelikli ama bir o kadar da güçlü bir şeyden bahsedelim. Onun enerjisi. Ne demek istediğimi biliyorsunuz. Bir odaya girdiğinde getirdiği o ışık, kahkahasının sessiz bir ana yayılma şekli, merakı, kendiliğindenliği, sıradan olanı bile unutulmaz bir şeye dönüştürmesi. Genç kadınlar genellikle o canlı kıvılcımı taşırlar. Bu sadece gençlikle ilgili değil, hayatla, tutkuyla, neşeyle, hayretle nasıl etkileşime girdikleriyle ilgilidir. Ancak sorun şu, bu enerji genellikle yanlış anlaşılır. Saf olarak görülür ya da olgunlaşmamış olarak reddedilir. Bu tuzağa düşmeyin. Çünkü onu gerçekte olduğu gibi görecek kadar bilge olduğunuzda derin bir şeyi fark edersiniz. Onun enerjisi bir armağandır. Size canlı hissetmenin ne anlama geldiğini hatırlatan bir şeydir. Ve bu yüzden bu cümle önemlidir. Enerjini takdir ediyorum. Marcus Aurelius bir keresinde yazmıştı. Sabah kalktığınızda hayatta olmanın ne büyük bir ayrıcalık olduğunu düşünün. Nefes almak, düşünmek, zevk almak, sevmek. Onun enerjisi tam da bunu yansıtır. Hayatın kendisinin bir kutlamasıdır. Bu yüzden sadece onun coşkusuna tahammül etmeyin. Heyecanına gözlerinizi devirmeyin. Sanki neşenizi aşmış gibi davranmayın. Ona değer verin. Sizi yumuşatmasına izin verin. Sizi etkilemesine izin verin. Çünkü çoğu zaman bıkkın ve alaycı olan bir dünyada o açık kalmayı, hissetmeyi ve inanmayı seçiyor. Ve bu nadirdir. Size bir hikaye anlatayım. Zeno, Stoacılığın kurucusunun adını almıştır. Genç partneri Lily ile seyahat ediyor. Lily fikirlerle, merakla, neşeyle dolu. Yeni bir şehirde yürüyorlar. Yeni yiyecekler deniyorlar. Saçma fotoğraflar çekiyorlar. Bilerek biraz kayboluyorlar. Zeno daha çekingen, istikrarlı, düşünceli. Ama gün ilerledikçe Lily'nin canlandığını izliyor. Duvar resimlerini işaret ediyor, yabancılarla gülüyor, günün her küçük köşesinde güzellik buluyor. Güneş batmaya başlarken dinlenmek için oturuyorlar. Ve Zeno sakin ve samimi bir şekilde ona dönüyor. Lily, enerjini takdir ediyorum. Sıradan olanı büyülü hissettiriyorsun. Ve tam da böyle an değişiyor. Çünkü Lily sadece yaptığı şey için değil, olduğu kişi için de görüldüğünü hissediyor. Hayat için değil, hayatındaki kendi rolü için de takdir ediliyor. Bunu söylemek için doğum günlerini veya yıl dönümlerini beklemeyin. Mutfakta dans ederken söyleyin. Yüksek sesle hayal kurarken söyleyin. Gri bir güne renk kattığında söyleyin.
Ona şunu söyleyin: Işığını görüyorum ve bunun için minnettarım. Hayatınızı kolaylaştırdığı için değil, hayatınızı zenginleştirdiği için. Ve işte güzelliği, onun neşesini ne kadar çok takdir ederseniz, kendi neşenizi de o kadar çok uyandırırsınız. Minnettarlık pasif değildir, dönüştürücüdür. Bu yüzden ilişkinizin gelişmesini istiyorsanız, sadece onun yaptıklarına hayran olmayın. Getirdiklerini kutlayın. Bu neşenin içeri girmesine izin verin, sizi ısıtmasına izin verin, size boyut öğretmesine izin verin. Ve böylece sadece birlikte yaşamıyorsunuz, birlikte büyüyorsunuz. Dördüncü bağımsızlığına saygı duyuyorum. Artık onun zihnine saygı duymayı, hırsını kutlamayı ve enerjisini beslemeyi öğrendiniz. Ancak gerçekten güven inşa etmek istiyorsanız, gerçek, kalıcı güven, o zaman şu cümle olmazsa olmazdır. Bağımsızlığına saygı duyuyorum. Bunu abartmayalım. Bağımsızlık birçok genç kadın için sadece önemli değil, kutsaldır. Çünkü bu, onun kendi sesini bulduğu, özgürlüğün nasıl bir his olduğunu öğrendiği, kimsenin beklentilerinin ötesinde kim olduğunu anlamaya çalıştığı hayat aşamasıdır. Kariyerini inşa ediyor, dünyayı keşfediyor, belki de yetiştiği kuralları yeniden yazıyor olabilir. Ve tüm bu değişimin ortasında ihtiyacı olan şey, kanatlarını kırpmaya çalışan biri değil, uç ve ben yine burada olacağım diyen biridir. Epiktetos bir keresinde şöyle demişti: Hayattaki tek değerli amaç özgürlüktür. Fakat Stoacı özgürlük isyan değildir. Bağlantıdan kaçmak değildir. Kendi şartlarınıza göre seçim yapmaktır. Kim olduğunuzu bilmek ve bunu tam olarak yaşamak için güven duymaktır. Yani bağımsızlığına saygı duyuyorum dediğinizde ondan uzaklaşmıyorsunuz. Onu yükseltiyorsunuz. Yeteneklerini görüyorum, seçimlerine güveniyorum, güvende hissetmek için kontrole ihtiyacım yok diyorsunuz. Ve bu sadece çekici değil, özgürleştiricidir. Bir an paylaşmama izin verin. Mia tek başına seyahat etmeyi hayal ediyor. Sırt çantasıyla Avrupa'da dolaşmak, günlük tutmak, yabancılarla tanışmak, kendini bulmak. Fakat tereddüt ediyor. Yolculukla ilgili değil, partneri Kaan'a söylemekle ilgili. Kaan'ın incinmiş, güvensiz hissedeceğinden, onu bırakmaktan korkacağından endişeleniyor. Fakat sonunda konuştuğunda Kaan tereddüt etmiyor. Nazikçe gülümsüyor. Mia, bağımsızlığına saygı duyuyorum. Ne kadar cesurca yaşadığını seviyorum. Sana tamamen güveniyorum. O an bu durum aralarındaki bağı herhangi bir romantik kaçamağın yapabileceğinden çok daha fazla derinleştirir. Çünkü Mia sadece sevildiğini hissetmedi, güvenildiğini hissetti.
Ve o duygusal güvenlik, gerçek yakınlığın başladığı yerdir. Onun sınırlarına saygı gösterin. Hayallerini destekleyin. Sizi merkeze almasalar bile. Kendini denetlemeyi uygulayın. Sevgiyi esirgeyerek değil, sahiplenmeyi bırakarak. Zincir değil, çapa olun. Eğer alana ihtiyacı varsa ona saygı gösterin. Eğer zaman isterse verin. Ve geri döndüğünde, çünkü dönecek, özgürce geri dönecektir. Zorunluluktan değil, güvenden. Bu stoacı aşktır. Korkusuz aşk, kontrolsüz bağ ve belki de en güçlüsü onun bağımsızlığına ne kadar saygı duyarsanız kendi bağımsızlığınızı da o kadar çok hatırlayacaksınız. Sağlıklı bir ilişki iki yarımın bir olması değildir. Yan yana yürüyen iki bütün ruhtur. Bu yüzden bir dahaki sefere planlarını, hayallerini, içindeki ateşi paylaştığında direnç göstermeyin. Saygıyla karşılık verin. İnançla, sessiz bir güçle söyleyin, bağımsızlığına saygı duyuyorum. Ve bunu gerçekten kastedin. Çünkü o anda sadece onun özgürlüğünü onaylamıyorsunuz, aynı zamanda kendi duygusal olgunluğunuzu da kanıtlıyorsunuz. 5. Senin için buradayım, ne olursa olsun. Onun zihnine, hırsına, ışığına, özgürlüğüne saygı duymaktan bahsettik. Şimdi özüne ulaşıyoruz. Çapaya, kalp atışına. Senin için buradayım, ne olursa olsun. Sadece kolay anlarda değil, yol açıkken değil, hayat senaryoyu altüst ettiğinde, kim olduğunu sorguladığında, dünya umuttan daha ağır hissettiğinde, işte o zaman bu kelimeler en önemli hale gelir. Karanlıkta yalnız olmadığını bilmesini sağlayın. Hayat ne kadar belirsiz olursa olsun siz istikrarlı kalın. Çünkü gerçek şu ki, sakinliğiniz onun cesaretini besler, sadakatiniz onun sığınağı olur ve sessizliğiniz sevgiden, yokluktan değil, kaynaklandığında binlerce çözümden daha fazla güce sahiptir. Bu yüzden en önemli olduğunda söyleyin. Senin için buradayım, ne olursa olsun. Sözlerle söyleyin, eylemlerle söyleyin, yanında kalarak söyleyin. Çünkü kaçmayacağınızı bildiğinde işte o zaman sizi gerçekten içine alır. Ve işte o zaman sevgi duyguyu aşar, bir bağlılığa dönüşür. Daha genç kadınların tecrübeli erkeklerden gizlice duymayı istediği 5 cümleyi yeni öğrendiniz. Ve hayır, bunlar hile değil, taktik değil, bunlar gerçekler. İlgi çekmek için değil, bağ kurmak için söylenen sözler. Manipüle etmek için değil, anlamak için söylenen sözler. Kısaca özetlersek, bakış açına değer veriyorum. Hırsına hayranım. Enerjini takdir ediyorum. Bağımsızlığına saygı duyuyorum. Ne olursa olsun senin için buradayım.
Her biri daha derin bir şeyi yansıtır. Stoacı, zamansız bir şeyi. Bu yüzden sadece kelimeleri hatırlamayın, onları yaşayın. Aşkınız sakin olsun, varlığınız güçlü olsun ve kalbinizin bilgelikle yol göstermesine izin verin. Çünkü bir erkeği unutulmaz kılan şey budur. Çekiciliği değil, karakteri. Toparlayalım. Onun bakış açısına değer verin, hırsına hayran olun, enerjisini takdir edin. Bağımsızlığına saygı gösterin. Ne olursa olsun orada olun. Bunlar sadece ifadeler değil, yaşamanın yollarıdır. Her biri bir seçimdir. Varlığınızla liderlik etmek, güçle sevmek, ruhunuzla ortaya çıkmak. Stoacılık soğuk veya mesafeli değildir. Duygusal bütünlüğün sessiz ateşidir. Özellikle hayat belirsiz göründüğünde bize aşkta istikrarlı kalmayı öğretir. Öyleyse kendinize sorun. Bunlardan hangisini gerçekten uyguladınız? Bugün hangisine başlayacaksınız? Yorum bırakın. En çok neyin yankı bulduğunu duymayı çok isterim. Değişim yoluna bugün katıldığınız için teşekkürler. Bu sizinle ilgiliyse burada durmayın. Abone olun, daha fazlasını keşfedin ve bu stoacı yolculuğa birlikte devam edelim. Güçlü kalın, topraklanmış kalın ve bir dahaki sefere kadar içsel gücünüzü geliştirmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.